Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Vagnoman kartının görevlerini yapıyoruz. Tam 5 tane görevi var. Ben birini yaptım zaten. Sonra Challengers oynarken. Ben size kadroyu göstereceğim. En az yarı pro zorlukta Bundesliga oyuncusu 10 gol atmanız gerekiyor. İlk 11'inizde en az 3 tane Alman oyuncu olması gerekiyor. Herhangi bir Ultimate modunda 5 maç yapabilirsiniz. Yani Squad Battle bile olsa olur. Sıkıntı yok. En az yarı pro zorlukta Squad Battle 2 maçta gol yemeyeceksin. Herhangi bir şeyde. Herhangi Ultimate Team yine modunda. Rivals'ta 4 maç kazanmamız lazım. Bunu 2 maç kazandım. Ben zaten 2 maçta oynayacağım. En az yarı pro zorlukta Squad Battle'da veya Rush'ta 8 maç kazanmamız lazım. Bunu da oynamadım. Birazdan oynayacağım. Şu an zaten Challengers kasıyorum. Bir tanesini yaptım. Görevlerin. Hemen size kadromu da göstereceğim. Hangi kadroyla oynarsanız açılır diye. Evet, bu kadroyla oynarsanız görev şu an için oluyor. 23 kimyam biraz düşük ama olsun. Şu an bu kadroyla oynayabilirsiniz bu şekilde. Kart almak istiyorum çünkü sağ beke koyacağım. Rüdiger'im var defansta. Rüdiger'im bir Alman olacak. Şu anki forvet Almanlarım tamamen görev amaçlı duruyor. Onları zaten değiştireceğim ilerleyen zamanlarda. Şu an sadece görev için oynuyorum ama yine takımım gene sağlam yani. Takımım güçsüz bir takım değil. Hemen bir maç atıp size görevlerin ilerleyişini göstereceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler.
Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var. Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait. Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli meslektaşım Ertem Şener de önemli yorumlarıyla bana yardımcı olacak. Rekabetin ön plana çıktığı ve pozisyon zenginliği olan bir maç izlemeyi umuyoruz. Artık futbol için tüm şartlar hazır ve tüm stadyum maça kilitlendi.
Teşekkürler Özkan. İki takımın da pozitif futbol oynadığı, heyecan dolu bir maç olmasını diliyorum. Herkese keyifli seyirler.
Şimdi karşı atağa çıkma şansı. Ve topu ağlara gönderiyor. Daha ilk dakikalarda golü buldular. Alex Greenwood. Quinones. Frenkie de Jong.
Benim bağlantım mı gitti? Anlamadım. Ama galibiyetim var hala. Hala 3 tane hakkım var. Devam. Bugün hemen başlayalım seriden. Aslında şu benim hemen bir sol bek koyabilirim ya. Olmaz mı? Benim bir tane sol bekim var. Böyle yapabilirim aslında. Bu solda da oynar çünkü. Bunun üzerine bu şekilde oynatabilirim. Ondan düştük. Çok seri bir maç atacağım. Bakalım. Hem size de görevleri göstermek istiyorum.
Güzel bir akşamdan hepinize merhaba değerli futbol severler. Gerçekten futbol adına son derece ideal bir hava var ve hep birlikte keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben Özkan Öztürk, yanımda usta yorumcumuz Ertem Şener var. Güzel bir mücadele izlemeyi umuyoruz. Stadyumdaki büyük coşkuyu sizin de ekranlarınızın başında hissettiğinizi düşünüyorum.
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
Şimdi ev sahibinin ilk 11'i geliyor. Benjamin White ve Ona Batlle bek oynayacak. Frenkie de Jong ve Rodri orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Russo ve Deniz Undav görev yapacak. Ve bu hücum fırsatını iyi değerlendiremediler.
Pozisyonu iyi okudular ve topu geri kazandılar.
Pasını verdi. Ani bir fırsatla rakip kale ilerliyor. Ve kaleciden başarılı bir müdahale.
Kim oynattı o?
Marmoush. Bir pas arasıyla topu kaptı. Boşa çıkan takım arkadaşları var. Aradan nefis gönderdi. Ve gol geldi.
Pası da kimseye atmam ha.
İlk golü çok erken buldular.
O pası da kimseye atmam.
Ve skor 1-0. Harika bir ara pası gönderdi.
Yapma be.
Yakın mesafeden inanılmaz bir refleks örneği sergiledi.
What be. What be.
Yani reaksiyon süresinin ne kadar iyi olduğunu gördük. Çok özel bir kurtarış.
Şut pozisyonunda muazzam bir kurtarış.
Nasıl aldık onu ya?
Kısa kullandı. Arka arkaya kornerler. Yakındaki arkadaşına gönderdi. Bu pasla tehlike yaratabilir. Korner kararı. Yakınındaki takım arkadaşına kullandı. Kritik bir pas gönderiyor. Tekrar korner kullanılacak. Kısa bir top kullanmayı tercih etti. Ona Batlle. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Etkili bir müdahalede bulundu. Top kaybı. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Russo gole çok yakın. Rakibe gol izni vermiyor.
O gol kaçmaz. Bak bu maçı yenileceğiz gibi hissettim. Bakın tabii.
Kısa bir top kullanmayı tercih ediyor. Hakan Çalhanoğlu. Zaccagni. Ve şimdi takımını kanattan hücuma çıkarabilir. Müthiş bir çabayla bu pası kesti.
Rakibin pasını çok iyi takip ederek engellemeyi başardı.
Russo. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Russo bu topu ağlara gönderebilir.
Bir hamleyle bu topu kesiyor.
Gözlüğüm bayağı hızlı ya. Devirini alabilirim. Pardon, bayağı hızlı. Devirini alabilirim.
Russo.
Alabilirim. Bayağı offside'ın babası.
Nefis bir ara pası. Hakem yardımcısının uyarısıyla offside'ı veriyor.
Offside'ın babasıyım zaten.
Bir kez daha top kaybı geliyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Müdahale başarılı ve top uzaklaştırıldı. Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat. Şimdi skora dengeyi getirebilir. Bu topun geçmesine izin vermedi ama tehlike geçmiş değil. Etkili bir pas olabilir. Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor.
Savunma bu pozisyonda ne kadar konsantre olduğunu gösterdi.
Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı. Tehlikeli bir şut çekebilir.
Defans iyi.
Lookman. Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor. Kontra için uygun bir fırsat. Tehlikeyi savuşturmayı başardı. Bu pası iyi gördü.
Yapma be.
Ceza sahası içinde son derece soğukkanlı. Şutunu çekti. Top direğe takıldı ama oyun sürüyor.
Ulan nasıl gol olmadı o ya?
Az farkla kaçtı.
Bu top ağlara gitse fark 2'ye çıkacaktı. Direkt onlardan yana değil.
Şimdi kritik bir hücum şansı.
Atamayan atarlar kanka, yapacak bir şey yok.
Ve skoru eşitleyen golü buluyorlar.
Onu atacaksın yani, atacaksın ki şey düşüyor.
Deniz Undav. Boşa çıkan takım arkadaşları var. Şimdi öne geçebilirler. Ve yakın mesafeden iyi bir vuruş yapamadı.
Sen çok kötü vuruyor toplara. Kaç tane gol gitti öyle.
Pozisyona girme konusunda hiçbir sıkıntısı yoktu ama güzel vuramadı.
Topu ceza sahasına doğru götürmek istiyor. Şimdi karşı atağa çıkıyorlar. Top ağlarda gol.
Atmayanlar asarlar.
Bir gol daha buldular.
Kaç tane gol kaçırdık. Yani bu maçı aldık ya kendi oyunumuzu.
Ben White. Saka. Yerinde bir kararla bu topu kesti. Şimdi tehlikeyi büyütebilir. Şutunu çekebilecek mi?
10 gol kaçırdık oğlum.
Mükemmel bir kurtarış.
Maç farkı giderdi. Öyle kaçırdık yani.
Yakına göndermeyi tercih etti.
Beraberlik golü olabilir. Şut direğe takıldı ama oyun sürüyor.
Oğlum yeter lan.
Bir şansları daha olabilir. Havadan koşu yoluna doğru muhteşem bir pas.
Neler kaçtı oğlum.
Topu uzaklaştırdı ve dışarı gönderdi.
İçeri direkt kaçıncı kaleci.
Taç atışı kullanılacak. Rodri.
Oh sonunda vallahi ya.
Ve top ağlara gidiyor.
Şu golleri atsak şu an 5-2 6-2 ya.
Çok kısa bir sürede beraberliği yakaladılar.
Neler gitti neler gitti.
Ve skor 2-2'ye geliyor. Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı.
Nerede biter o maç? Orada biter mi ya?
Ve hakem ikinci yarıyı başlatan düdüğü çalıyor.
Neler gitti neler geçti. Falan dakikalar bizim olsun. Sıkıntı yok.
Şimdi kanatta boş alan buldu.
Oy, goller yok.
Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top karşı takıma geçti.
Çok kötü pas attık ya. Çalım güzel, pas kötü.
Marmoush. Pas isabetli değil. Şimdi top karşı takımda.
Ne oluyor ya? Çarpı çarpı.
Bu pasa izin vermedi ve topu kazandı. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Ve bir karşı atak şansı. Ve önemli bir kontra atak fırsatı kayboluyor.
Çok kötü pas ya. Ne kadar kötü pas attık ya.
Baskı sonuç verdi ve topu kazandılar.
Büyük fırsat yaratabilirler.
Rakibin hücumunun gelişmesine izin vermiyor.
Biraz sakinleyelim. Ne yapıyor?
Rodri.
Abartıyoruz orada.
İyi bir pas düşündü. Top büyük bir farkla yandan dışarı gitti.
Nereye vuruyorsun ya? Kale boş, nereye vuruyorsun ya?
Rakibi rahatlatan bir şut gönderdi. Tehlikeli bölgede pası kesti ve bir atak şansı olabilir. Üst direkten dönüyor.
Oğlum kaçıncı direkle yeter lan.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Kaçıncı direk ya?
Öne geçmeye çok yaklaştılar ama direkt onlara izin vermedi.
Ne atamadık iyi uzaklaştık ya.
Dybala bu pası hareketlendi. Bu şutla eşitliği bozacak mı? Ve kaleci bu topu sektirmeden kontrol ediyor.
Şuna mesela var ya üzülürüm ya. Vallahi billahi üzülürüm.
Deniz Undav.
Oğlum çok iyi ya.
Russo.
BMW arkadaş benim ya.
Rodri. Ve takım arkadaşı bu topa yetişebilecek gibi gözüküyor. Ve gol!
Yat aşağı kanka yeter. Çok bile oynadım.
Skor üstünlüğünü bir kez daha elde ediyorlar. Santra yapılıyor ve şimdi skor 3-2. Russo. Aradan çok dengeli bir pas gönderiyor. Ve bu topa yetişiyor.
Yapma be Leon. Yapma be.
Kısa bir top kullanmayı tercih etti.
Sana atladım ki.
Rodri. Etkili bir pas olabilir.
İşte bu.
Ruben Dias'tan top kaybı geliyor. Şimdi rakip kaleye ilerliyorlar ve fırsat yaratmaya çalışacaklar. Şimdi vurabilir.
Yat kanka yat hadi çık oyna hadi.
Gol, gol, gol! Şimdi fark 2 gol. Bu pası engelliyor ve topu alıyor.
Ay yanlış adam attı. Ne kadar kötü pas attı.
Ve bu müdahaleyle top taca çıkıyor.
Ev sahibinin topla oynama konusunda üstünlüğü bulunuyor. Maçın ritmini belirleyerek birçok fırsat yarattılar ve rahat bir şekilde skor üstünlüğünü sağladılar. Tehlikeli bir pozisyon olabilir.
Ve maçtaki 3.
Sayt yok herhalde.
golünü atıyor.
Aynen.
Hat-trick yaptı. Ve şimdi durum 5-2.
Nerelere gitti nerelerden geldi ya.
Allenatore Giovanni
Bedava
Dybala.
Ricevere uno sconto del 25% sulle consumazioni. Offerta disponibile presso tutti i punti di
Mücadelede normal sürenin son 20 dakikasına giriyoruz. Hakem bu pozisyonu avantaja bırakıyor. Marmoush. Taç çizgisinden dışarı çıkıyor. Ve rakibin ayağındaki topa ulaşıyor. Takım arkadaşları desteğe geldi. Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir. Gol! Fark giderek açılıyor.
Oğlum 150 gol attı ya.
Ve bu golle 4'e çıkıyor. Dybala. Rakip yarı sahada topu sürüyor. Rakip takım tehlikenin büyümesini önlüyor ve topu kazanıyor. Nefis bir ara top gönderiyor. Şimdi arkaya sarkıp topla buluştu. Mutlak fırsat kaçtı.
Ay boş kalıyor.
Sert vurmak istedi ama isabetli olmadı.
Bu kadar net bir pozisyonda en azından kaleyi tutturması lazımdı.
Aynen öyle. Ertem abi attı ilk defa.
Marmoush. Topu kazanmak için müdahalesini yaptı.
Kritik bir pozisyon. Gelen ortayı müthiş engelledi. Rodri rakibin baskısından kurtulabilir gibi. Topu rakibe kaptırıyorlar. Tehlike yaratabilecek bir pas. Bayrak havada, karar offside.
Ya top bende zaten, oynatsana ya.
Onabatye. Onabatye. Deniz Undav. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Ve bu top kaleciye takılıyor.
Ah be Frenkie de Jong.
Dybala. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Dybala'yla gol mü geliyor? Frenkie de Jong. Russo. Frenkie de Jong şimdi topu kaptırdı. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Hızlı bir kontratak olabilir. Ve gol yağmuru devam ediyor. Rakip takımın işi artık mucizelere kalıyor. Oynanmamış süre olarak maça bir dakika ekleniyor. Lookman topla birlikte pozisyon üretmeye çalışıyor. Ve hakem maçın son düdüğünü çalıyor. Konuk takım
Neler kaçtı neler kaçtı, gene bu maç 7-2 oldu ya. Vallahi öyle. Evet. Bir tane daha yine tamamlamış olduk. Hemen göstereceğim size. Bu değil galiba. Yok, bir dakika. Evet, gördüğünüz gibi en az 3 Alman oyuncuyla 5 maça 4 oldu. Gol yememe muhabbetini canlı etkinliklerde yapamayız. Büyük ihtimalle Squad Battle'da yapacağız. Yani diğerleri zor oluyor çünkü. Rivals'ı 4 maç kazan diyor. Rivals atmadık. Şu an Challenger oynadığımız için bir dahaki maç Rivals oynayacağız. Bu da Squad Battle. Direkt Squad Battle görevi 8 maç kazanman gerekiyor. Göreve zaten 5 gün var. Bu şekilde görevi yapabilirsiniz. Umarım görevi en kısa sürede yaparsınız. Ben kartı kullanacağım büyük ihtimalle. Siz de kartı deneyin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.